Sır sahibi değilsin diye başkalarının da sır sahibi olmadığını zannetme.
Rumi Aşkın Terapi, modern insana hayatı anlamlı kılmak için Hazreti Mevlana'nın düşüncelerinden bir yol haritası oluşturmayı hedefler.
Bu bölümde Hazreti Mevlana sevilmenin ön şartlarından bir tanesini açıklıyor ve sonra insanları dört gruba ayırıyor ve grupların izahını yapıyor. Ondan sonra da görünen ve görünmeyen varlıkların aslında insanda nasıl bir araya geldiğinden söz ettikten sonra söylemenin ve dinlemenin hakikatinden bahsedip konuyla ilgili örnekler veriyor. Bölüm niyazla sona eriyor. Fi Mafih yirmi altıncı fasıl. Hazreti Pir'in yanına bir şahıs geldi ve Hazreti Mevlana o şahısla ilgili buyurdular ki o mahbuptur ve mütevazıdır. Yani o sevilendir, sevgilidir ve mütevazı bir insandır. Hazreti Mevlana sevilmekle tevazuyu yan yana koymuş oldu ve onun tevazusu sonradan kazanılmış bir şey mi yoksa özünden gelen bir şey mi? Bunu söylemek için dedi ki onun o tevazusu, onun o sevilmesi gevherindendir, özündendir. Nitekim meyvesi çok olan bir dalı o meyve aşağı çeker ve meyvesi olmayan dalın kavak gibi başı yukarıdadır. Yani tevazu denen şey aslında biraz da sizin üretmenizle ilgili, meyveli olmanızla ilgili, vermenizle ilgili. Meyveniz ne kadar çoksa siz aşağı doğru eğilirsiniz. Hani derler ya boş tenekenin çok sesi çıkar diye. Hazreti Mevlana da bunu söylüyor. Ve sonra da diyor ki meyvenin çokluğu haddi aşınca büsbütün aşağı düşmemek için ne yaparlar? Dallarla ona destek yaparlar. Sonra da Peygamberimizin de tevazu sahibi olduğunu söylüyor ve diyor ki hiç kimse, hiç kimse ondan daha önce selam vereni görmedi. Peygamberimiz biriyle karşılaştığı zaman o versin diye beklemezdi. Yani ne yaptı? Tevazu aslında beklentiyi de aşağı çekmekle ilgili bir şey. Ben niye yapacağım? O yapsın. Böyle değil. Peygamberimiz beklemeden selamı önce kendisi verirdi. Ve böyle olmasa bile diyor Hazreti Mevlana, böyle olmasa bile, yani diğeri önce selam vermiş olsa bile yine de Peygamberimiz evveldi ve önceydi. Çünkü insanlar selamı da aslında ondan öğrendiler ve işittiler. Diyor ki Hazreti Mevlana, evvelin ve ahirin, yani öncenin ve sonranın nesi varsa hep onun yansımasıdır ve onun gölgesidir, onun sayesidir.
Eğer bir kimsenin gölgesi eve onun gerçeğinden, kendisinden önce girer mi? Evet, girebilir. Yani güneşin duruşuna bağlı gölgeniz sizin önünüzden yürüyebilir. Fakat gölgenin sizin önünüzde olması, gölgenin sizden daha üstün olduğu anlamına gelmez. Hazreti Mevlana diyor ki, benim bahsettiğim bu ahlak sonradan olma bir şey değildir. Bu zerreler ta Adem'in zerrelerinde ve eczasında zaten mevcuttu. Onların bazısı görünüyordu, bazısı karanlıkta kalmıştı, görünmüyordu. Ama o şimdi zahir oldu. Yani Peygamberimizin aslında en evvel olduğundan söz ediyor Hazreti Mevlana. Şimdi sonra da diyor ki insanları dört gruba ayırıyor. Bu oldukça önemli bir şey. Yani değerlendirirken insanları ya da kendinizi değerlendirirken bu dört gruptan hangisine girdiğiniz önemli. Diyor ki Hazreti Mevlana, bazıları evvele nazar eder, bazıları da ahire nazar eder. Yani bazı insanlar vardır ki işin başına bakar, bazıları da işin sonunu düşünür. Hazreti Mevlana diyor ki işin sonunu düşünenler, yani bu iş nereye gider, sonunda ne olur tarzı düşünenler azizdirler. Bu takdire şayan bir şeydir, bu normaldir ve bunlar da, bu insanlar da aslında aziz insanlardır. Fakat bazıları var ki onlar evvele nazar eder, yani işin başına bakar. Bunlar diğerlerine göre daha hastır. Neden daha hastır? Çünkü onlar başından bir şeyin sonunun ne olacağını görecek ferasete sahiptirler. Mesela onlar bir yere buğday ekildiyse oradan arpa çıkmayacağını bilirler. Bir yere buğday ekildiyse oradan buğday çıkar. Sonra da diyor ki Hazreti Mevlana, daha da has olan bir taife, bir grup vardır. Daha da bu ikisinden de daha yukarıda olan bir grup vardır. Onlar kim? Onlar ne önceye bakarlar ne de sonraya bakarlar. Peki onlar nereye bakarlar? Onların evvel de ahir de önce de son da akıllarına gelmez. Onlar daima andadırlar, tam şu andadırlar ve onlar bulundukları her an Cenab-ı Hakk'a gark olmuşlardır. Onların işi gücü ne geçmiş ne gelecek. Sadece şu an ve şu anda da kiminle meşguller? Sadece Cenab-ı Hak'la meşguller. Hazreti Mevlana diyor ki bu üçünün dışında bir grup daha var, bir taife daha var ki onlar da dünyaya gark olmuşlardır ve bu gafletlerinden dolayı evvele de bakmazlar, ahire de bakmazlar, anda da değiller. İşte bunlar da kimdir? Bunlar da cehennemin gıdasıdır diyor Hazreti Mevlana. Yani ne yaptı? İnsanları dört gruba ayırdı. Bir kısmı işin sonunu merak eder, bir işe başlar ve sonu ne olacak diye bütün dikkati o işin sonundadır.
Bir grup işin başından sonunu anlayacak ferasete sahiptir. Onlar işin başından o işin nereye gideceğini fark eder. Ama en yücesi, en azimi ve en çok takdir edilesi olan da ne geçmiş ne de gelecekle ilgisi olanlar. Bunlar sadece andadır. Dünya sadece şu andır derler. Hayat sadece bu andır derler ve bu anda da yapılacak en özel işin Cenab-ı Hak'la birlikte olmak olduğunu düşünürler. E, dördüncü grupta dünyalık olanlar. Bunlar da cehennemin gıdasıdır dedi Hazreti Mevlana. Sonra da bize şu hadisi kutsiyi hatırlatıyor. Diyor ki sen olmasaydın bu felekleri yaratmazdım. Hadisi kutsi mucibince aslın peygamberimiz olduğu malum oldu. Yani işin aslı odur. Şereften, tevazudan, hilimden ve yüksek makamlardan her ne mevcutsa hepsi onun sayesidir, onun gölgesidir ve ondan peyda olmuştur. İşin aslı odur, onu söylüyor. Sonra Hazreti Mevlana diyor ki, şu gördüğünüz el, yani elini gösteriyor. Bu el akıl ne derse onu yapar. Her şeyi akıl sayesinde yapar. Biz de bugün öyle anlatıyoruz. Yani beyinde aklın tam olarak nerede olduğunu, yani fiziksel olarak yerini bilmesek de çeşitli teoriler var. Ama akıl dediğimiz yerin aslında beynin bilinçli isimle, yani korteksin bir fonksiyonu olduğunu düşünüyoruz. Ve beyin ne emrederse vücudun diğer kısımları da onu yapar. Yani bizim davranışlarımızın arkasında, motor davranışlarımızın arkasında beynin bu kuvveti var. Hazreti Mevlana diyor ki bu el de yaptığı şeyleri aklın sayesinde yapar. Zira aklın sayesi, aklın gölgesi onun üzerindedir. Yani akıl senin davranışlarının daha da önündedir. Senin davranışlarından daha öncesi nedir? Akıldır. Gerçi aklın bir gölgesi yoktur. Yani biz aklı göremediğimiz için, e, aklı fiziki olarak, somut olarak görmediğimiz için onun gölgesini de göremeyiz. Yani bir şeyin somut olarak görülebilmesi ya da onun gölgesinin olabilmesi için onun somut bir varlığının olması gerekiyor. Ama o elin bir sayesi vardır. Aklın olmasa da elin bir gölgesi vardır. Hazreti Mevlana diyor ki, her mananın varlıksız bir varlığı vardır. Yani bize diyor ki, ben bir şeyi görmüyorsam, duymuyorsam o yoktur diyemezsin. Hepsinin arkasında bir mana var. Hepsinin arkasında görünmez bir varlık var. Ve bu soyut varlıklar, bizim gözle görmediğimiz varlıklar. Çünkü bizim görme kapasitemizde, işitme kapasitemizde sınırlı arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Hazreti Mevlana diyor ki, senin de arkanda, senin davranışlarının da arkasında varlıksız varlıklar var. Soyut varlıklar var. O yüzden ben görmüyorsam yok diyemezsin.
Diyor ki eğer insanın üzerinde aklın gölgesi olmasa onun hiçbir azası çalışmaz. Eli tutamaz, ayağı bir yere gidemez, gözü bir şey göremez, kulağı eğri büğrü işitir, doğru düzgün işitemez. O yüzden bu her aza akıl sayesinde yapacağı şeyleri yapar ve layık olanı yerine getirir. Ve bütün bunları yaptıran şey akıldır. Hazreti Mevlana diyor ki insan böylece, böylece ne olur? Allah'ın halifesi olur. Çünkü o aklı küllidir. İşte nasıl senin bütün uzuvlarının hareketleri senin aklına bağlıdır. Sen de asıl aklı külliye bağlısın. Yani sen de o aklı külli olmadan hiçbir şeysin ve hiçbir şey ifade etmezsin. Hazreti Mevlana diyor ki insanın aklı onun azası gibidir. Nasıl bizim azalarımız, elimiz, ayağımız kendi aklımızın göstergesi ise insan da Cenab-ı Hakk'ın aklının göstergesidir. Yani o aklı küllinin aslında iktizasıdır. Hazreti Mevlana diyor ki nitekim bir adam divaneliğe yani akılsızlığa başlayınca onun aklının başından gittiği ve onun üzerine saye salmadığı herkesce malum olur. Yani bir insan abuk subuk davranmaya başladığı zaman ne deriz? Bunun akıl sağlığı yerinde değil ya da bunun aklı yok deriz. Hazreti Mevlana diyor ki akıl melek cinsindendir. Gerçi meleğin bir sureti vardır ama aklın yoktur. Yani ikisi arasındaki temel fark bu. Yani meleğin bir sureti var, biz görmesek de onun bir görünüşü var ama aklın yoktur. Fakat hakikatte ikisi de bir şeydir ve ikisi de aslında benzer işi yaparlar. Yani akılla meleğin yaptığı işler birbirine benzer. Ve manada onlar bir fiil icra ediyorlar. Şimdi onların suretini ortadan kaldırsan ikisi de akıl olur. O yüzden de onların tamamen akıl olduklarını fakat meleklerin bir şeklinin bulunduğunu söylemiş olduk. O yüzden de meleklere ne derler? Aklı mücessem, yani cismi olan akıl derler. Bunu daha iyi anlayalım diye bir örnek veriyor. Diyor ki bal mumundan kanatlı bir kuş yapsan, şimdi o kuş gibi görünür ama onun aslı yine bal mumudur. Onu erittiğin zaman elsiz, ayaksız, kanatsız yine mum olur. O yüzden de malum oldu ki mum yine o mumdur ve o mumdan yapılan kuş bir şekil haline gelmiş olsa bile yine de aslı nedir? Bir mumdur. Eritince yine muma döner. Mesela buz aslında nedir? Sudur. Dondurduğunuz için buz haline geldi ve bir şekil kazandı. O dondurulmadan ne yapamazsınız? Onu elinize alamazsınız. Bunları söyledikten sonra diyor ki insanın hali nedir? Tam da bu anlattığım gibidir. Nasıl? Şöyle söylüyor bize. Diyor ki bir meleği getirmişler, bir eşeğin kuyruğuna bağlamışlar. İşte insan böyle bir şey.
Aslında eşek dediği şey aslında bizim nefsimiz, değil mi? Bir de aklımız var. Fakat aklımız da o nefsin kuyruğuna bağlanmış, yani bir meleğin bir eşeğin kuyruğuna bağlanmış olması gibi. Ve şunu istemişler bizden. O eşek de o melek sayesinde ne olsun? Melek olsun. Zira eşeğin melekle aynı renk olup melek sıfatı olması da mümkündür. Hazreti Mevlana diyor ki, bizim bir eşek gibi olan bir nefsimiz var, bir bedenimiz var, bir de melek gibi olan aklımız var. Bu ikisini bir araya getirmişler ve şunu kastetmişler. Bu eşek de melek olsun. Ve bir şiir naklediyor bize burada. Diyor ki, uçtu gökyüzüne Hazreti İsa, kanadı vardı akıldan zira. Akıldan bir kanadı vardı ve böylece Hazreti İsa göğe uçtu. Eşeğin de olsaydı kanadı, adı kalmaz idi eşek ebeda. Sonra da diyor ki Hazreti Mevlana, eşeğin adam olması ne acayip bir şeydir. Bu aslında çok şaşılacak bir şeydir. Fakat Allah her şeye kadirdir. Mesela bir çocuk düşünün diyor. Bu çocuk doğduğunda eşekten beterdir. Elini her şeye sürer, ağzını götürür. Pisliğe de sürer. Hiç böyle korkulası varlıklara da sürer, yılana da dokunur, her şeyi yapar. Ama eşekte hiç olmazsa bir ayrım gücü vardır. Yani pisi temizi en azından eşek ne yiyeceğini ne yemeyeceğini ayırt edebilir. Ve idrar yaptığı zaman eşek üstüne sıçramasın diye ayaklarını açar. Allah madem ki eşekten beter olan bu çocukları daha sonra idrak sahibi yapıyor, eğer eşeği insan eyler ise buna taaccüp edilir mi? Buna şaşırılır mı? Demek ki bu da mümkün. Yani Hazreti Mevlana diyor ki kimseden ümidinizi kesmeyin, bundan adam olmaz demeyin. Bunların her birisi olabilir. Cenab-ı Hakk'ın kudreti dahilindedir, mümkündür. Yani o meleğin o eşeği terbiye etmeye devam etmesi lazım. Son nefese kadar her birimiz de eşeklikten melekliğe geçmeye, gayret etmeye devam edeceğiz. Hazreti Mevlana diyor ki Allah'ın indinde, Allah'ın yanında hiç acayip bir şey olmaz. Kıyamette insanın bütün azası birer birer ayrı ayrı söz söyler. Filozoflar demişler ki el nasıl söz söyler? Hazreti Mevlana diyor ki el üzerinde bir nimet peyda olup söz makamına kaim olur. Yani o söz söyleyecek hale gelebilir. Mesela şu anda bile sizin elinizde bir yara çıksa ya da e, elinizde bir renk olsa, böğürtlen yedim filan el haber veriyor demek mümkündür. Yani insanın elindeki renge bakarak ne yaptın, böğürtlen mi yedin ya da işte elini nereye soktun ya da elinde bir çıban var, elden pek çok haber alabiliyoruz aslında.
Hazreti Mevlana diyor ki bu kıyasların dışında ehli sünnet der ki, sünniler der ki haşa ve kella, belki o el ve ayak sözün, lisanın söylediği gibi söze gelebilirler. Cenab-ı Hak bunu yapmaya kudretlidir. Kıyamet gününde bir adam hırsızlık etmedim diye inkar eder. Onun eli evet çaldın, hatta ben aldım der. O şahıs eline ve ayağına dönüp der ki ya siz konuşan varlıklar değildiniz. Nasıl söz söyleyebiliyorsunuz? Onlar da derler ki, Hazreti Mevlana şu ayet-i kerimeyi söylüyor bize. Dediler ki bizi her şeyi söyleten Allah söyletti. Onlar bu ayeti söylerler o adama. Bizi o zat-ı eceli âlâ söze getirdi ki bütün eşyayı, kapıyı, duvarı, taşı, kerpiçi o söze getirebilir. O bir yaratıcıdır ve isterse bütün varlıklara konuşma ihsan eder. Ve o yüzden de o bize bu lisanı ihsan eyledi derler. Nitekim senin dilini de nutka getiren odur. Sen doğduğun zaman konuşabiliyor muydun? Hayır. Senin dilin bir et parçası normalde. E benim elim de bir et parçası. Et parçasından ibaret olan dilin söz söylemesi nasıl makulse, benim de yani senin dilin bir et parçası olduğu halde nasıl konuşabiliyorsa, bu elde bir et parçası. Cenab-ı Hak o kuvveti kudreti verirse o da konuşabilir. Allah'ın indinde lisan bahanedir. Ona söz söylediği, emrettiği zaman söyler. Ve neye emrederse mutlaka o yerine gelir. Söz insanın kudreti kadar gelir. Bizim sözümüz boruların akıttığı su gibidir. Su boruların kendini bir gül bahçesine veya yeşilliğe nereden ve hangi sahradan akıttığını nereden bilsin? Bunu bilirim ki eğer su çok gelirse orada sulak yerler çok olur. Az gelirse bilirim ki orası dar bir yerdir, küçük bir bahçedir, dört duvar arasında küçük bir mahaldir. Yani Allah vaizlerin lisanına dinleyenlerin hikmeti miktarınca hikmet telkin eyler. Hazreti Mevlana bunu aktarıyor. Diyor ki ben de o söz söyleyenlerden birisiyim. Başka söz söyleyenler de öyledir. Dinleyenlerin mahalli ne kadar büyükse borudan o kadar çok su akar. Yani dinleyenlerin anlama kapasitesi, dinleyenlerin anlama arzusu, talebi ne kadar yüksekse vaaz edenlerden, söyleyenlerden de o kadar çok hikmet gelir. Aslında dinlemek, söylemekten daha aktif bir davranıştır. O yüzden aslında öğrenmek için söz söylemekten ziyade dinlemeye arzulu olmak, talep etmeye arzulu olmak gerekir.
Mesela pabuç dikiciyim, deri çoktur ancak ayağın ölçüsü kadar dikerim der. Mesela bir pabuç diken birisi. Adamın dükkanında belki yüzlerce ayakkabı dikecek deri var. Fakat bir kişinin ayağı kadar ancak onu diker. Yani ayağın ne kadar büyükse senin için kullanılacak deri de o kadardır. Adem'in gölgesiyim ve kâmetinin ölçüsüyüm. Ne kadar boyu ben de o kadar uzarım. Böyle bir şiir naklediyor bize. Sonra diyor ki bir takım hayvancıklar vardır. Yer altında yaşarlar ve karanlık içinde bulunurlar. Onların gözleri ve kulakları lezzet duydukları o makamda göze ve kulağa ihtiyaç hissetmezler. Çünkü onlar yer altında göze ve kulağa orada ihtiyaç yoktur. Madem ki lüzumu yoktur, Allah ona neden göz versin? Yoksa Allah'ın yanında gözün ve kulağın kıtlığı mı var? İstediği kadar verir. Ancak lüzumu olan bir şeyi Cenab-ı Hak ihsan eder. O yüzden aslında Cenab-ı Hakk'ın yaratması için ihtiyacınızın çoğalması da gerekir. Allah'ın hikmeti ve lütfu ve keremi yükü def ettiği halde bir kimse üzerine nasıl yük koyar ki? Öyle bir şey yapmaz Allah. Mesela dülgerin yani marangozun keser, destere vesaire gibi aletlerini bir terziye verip al bunlarla iş gör desen o ona yük olur. Hazreti Mevlana diyor ki Allah herkese ihtiyacına göre verir. Yani bir terziye marangozun aletini vermek nasıl saçmaysa insanın da ihtiyacı olmayan şeyleri ona vermesi Cenab-ı Hak için muhaldir, uygun değildir. Nitekim yer altında ve zulmet içinde yaşayan bir takım solucanlar vardır. Ve onlar yaratılışı icabı buna razı olmuşlardır ve o aleme muhtaç ve müştak değillerdir. Bu alemin kârını malik oldukları bu hissi ile icra ederler ve onlar ilave şeyler istemezler. O halde onlara neden basiretli gözler verilsin ki? Buna gerek yok. Hazreti Mevlana diyor ki, bir şiir aktarıyor burada bize. Diyor ki, yok mu sanırsın acaba rehrevan? Hem dahi kamil sıfatı bir nişan. Mahrem esrar değilsin diye sanma değil vakıfı sır digeran. Yani sen esrara vakıf değilsin diye, sen işte o yer altında yaşayanlar gibisin diye başkalarının gözü yok zannetme, başkalarının basireti yok zannetme, sır ehli yok zannetme. Sen sahip değilsin diye onların da olmadığını farz etme, vardır. Ve diyor ki Hazreti Mevlana son olarak, bu alem gafletle ayakta durur. Eğer gaflet olmasa bu alem beka bulmaz Diğer bir alemde vardır ki orada Cenab-ı Hakk'ı yad etmek vardır, ona şükretmek vardır, ahireti hatırlamak vardır vesaire. Hazreti Mevlana diyor ki eğer herkes bu tarafa dönse hep o aleme gitmemiz ve burada kalmamamız lazım gelir. Halbuki iki alemin de devamı için Allah burada olmamızı istedi. O yüzden de iki alemin de mamur olması için, yani hem bu gaflet aleminin hem de o diğer Cenab-ı Hak'la müstaharak olunan o diğer alemin ikisinin de mamur olması için biri gaflet ve biri de uyanıklık olmak üzere Allah iki çeşit insan yarattı ve iki çeşit hakim nasbetti, oluşturdu diyor Hazreti Mevlana. Evet arkadaşlar, bugün Hazreti Mevlana tevazudan, ahlaktan, daha sonra bunun nereden kaynaklandığından, her şeyin görünemeyeceğinden bahsetti. Daha sonra da dedi ki ihtiyaçlarımız aslında bize Cenab-ı Hakk'ın verdikleriyle orantılıdır dedi. Ve bu alemde bir şekilde gaflet sahibi olanlar ve uyanıklıkların da bir arada olacağı bir alem ve bunlar birlikte bu deveranı sürdürecekler dedi. Podcastlerle ilgili düşüncelerinizi bana yazabilirsiniz. Mail adresimi açıklama kısmına bırakıyorum. Daha sonra yirmi yedinci fasıldan devam ederiz. O zaman ne yapalım? Gelin gidip birlikte Cenab-ı Hakk'a niyaz edelim.
Allah'ım, sen Kur'an'ı gerçekle indirdin, o da gerçeği insanlara bildirmek için indi. Allah'ım, Kur'an'a ilgi ve isteğimi artır. Onu gözüme nur, yüreğime şifa eyle. Allah'ım, onunla dilimi süsle, yüzümü güzelleştir, bedenimi güçlü eyle. Gece ve gündüzün derinliklerinde sana kulluğumu sunarak, onu okumakla beni rızıklandır. Peygamberimizin hayırlı yakınları ile beni bir araya koy. İlahi, bizi sana aşık kullarından ayırma.